Acaba arabayı sarıya mı boyasam?
Tatlım, sence ne yapmalıyım?
Yok, çorba daha hazır değil canım.
Tatlım, sen benim ne dediğimi duydun mu?
Evet, yemek birazdan hazır olur. Of, çok dikkatsizsin.
Yeah!
Oy, az kalsın kitabı unutuyordum. Ve gözlüklerimi.
Neredeler?
Tatlım, bir şey mi kaybettin?
Gözlüklerimi bulamıyorum.
Şimdi buluruz. Çocuklar, buraya gelin. Dinozor. Çocuklar. Annem bizi çağırıyor. Ne oldu anne? Babanız gözlüklerini kaybetmiş.
Bulmama yardımcı olur musunuz?
Koltuğun arkasına baktınız mı? Yok. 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 Ben bütün çekmeceleri kontrol ettim ama bulamadım. Yok. Yok. Acaba odada mı bıraktın?
Aa, olabilir. Gidip bakayım.
Belki de gözlükler dolaptadır. Yok. Burada mı ki? Dolapta da yok.
Yunus, babamın gözlüklerini gördün mü? Yok. Yorganın altında da yoklar. Baba, banyoya baktın mı?
Hatırlamıyorum. Gidip bakalım.
Çamaşır makinesine de bakayım. Boş.
Gözlüklerimi burada bırakmış olamam.
Ohoho.
Of of.
Öf, bütün evi aradık. Gözlükler yok.
Of, çok yoruldum.
Tatlım. <laughs> Baba, gözlüklerin. <laughs> Nerede? Başında. <laughs>
Oo, işte buradalar. Evet ya, <laughs> çok komik. Gözlüklerimi bir daha kaybetmem.
Oh be, çay.
Çay mı? <laughs> Tam zamanında. Gözlükleri ararken çok acıkmıştım.
<laughs> Gözlükleri aramak çok eğlenceliydi. <laughs> Evet ya, gerçekten öyle. Dinozor.